Ne oldu oğlum? Ne oldu? Barut. Senin midir Barut o? Bırak. Bırak onu. Bırak. Senin mi o? Gel buraya Barut. Bastırıyor onu ya. Ye oğlum. Ne yapsın, zeytinin gücü yetmiyor mu? Sesini duydum oradan. Bağırttırmış gelmiş serseri. Sana da aynı verdim, sana da. Ye oğlum ye zeytin. Çabuk çabuk ye ki o seni de yiyecek, etini de. Barut. Niye öyle yapıyorsun oğlum? Döverim seni bak. Gel. Aferin oğlum. Yapma oğlum öyle yapma. Barut. Yaramazlık yapma oğlum. Oğlum sen yedin yiyeceğini. Abi artistlik yapma, tamam mı oğlum? Aferin oğlum. Ne? Bir iki dakika mamalarına bakayım dedim. Kuru mamalarına. Kaos çıktı, onlara gittim mecbur. Mamalarını tamamlayacağım. Akıllı olun çocuklar, tamam. Ne oluyor oğlum?
Salatalıklarımız büyümeye başlamış. Aslanım benim, benim aslanım. Ya yala elimde yala tavuklu ya. Yala. Eşek oğlum benim. Evet, bugün iki tane koçumuz gelecek. Bunları hiç bağlamayacağım. Direkt onları da içeri salacağım. Bu sefer tepkilerine bakacağız. İşte diyorum ya, zarar verecek yeri arıyor. Bak serserinin yaptığına ya. Şu ceviz ağacına yaptığına bir bak ya. Bir köpek bunu niye yapar ya? Şu diş izlerine bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ben buna gözüm gibi bakıyorum, adamın yaptığına bak ya. Köpek, canımı sıkıyorsun ama. Ya bir köpek ağacı niye böyle kemirir arkadaş? Kemik de veriyoruz, her şeyi yapıyoruz. Bu nedir ya? Bugün bu otları kesmem gerekiyor. Bugün bayağı bir işimiz var. Barut, bu nedir Barut? Ya bir köpek bunu niye yapar Barut? Nedir o? Ya oğlum bak, zarar vermek için uğraşma bir şeylerle. Ben bakıyorum, büyütmeye çalışıyorum. Hayvanın yaptığına bak, kurutacak ya. Salak serseri ya. İlla kendini bağlattıracaksın ya. Ulan streçle güzelce kapladım ama şöyle kocaman sökmüş burayı, almış komple ya. Şimdi o tarafı komple kuruyacak. Köpeğin işine bak ya. Ben gözüm gibi bakıyorum. Büyüteyim diye nelerle uğraşıyorum, neler çekiyorum. Hayvan yaptığına bak. Köpek ya. Hani keçi falan yapsa anlarım. Köpeğin ne işi var fidanla ya. Barut, çok canımı sıktım bak. En sevdiğim ikinci fidandı o. Diğerlerine de bakalım. Çok canımı sıkıyorsun, çok. Çok canımı sıkıyorsun bak.
Ona da vermiş yaralar ama eski. İnşallah gelip tekrar bunları koparmaz. Hiç umudum yok ama koparır gibime geliyor. Şu huyu beni deli ediyor ya. Sen ağaçta ne işin var arkadaş ya? Hayvan fırsat kolluyor nereye zarar verebilirim diye. Buna özenle bakıyordum ben, kırmızı ceviz fidanı diye. Beş tane vardı anca bir tanesini yaşatabildim. O da ısrarla buna çalışıyor. Hayvan ağaçlara dadandı ya bu arada. Böyle bir şey olamaz ya. Buraya çıkıp burayı karıştırıyor. Ya Allah'ım yarabbim, bela mısın oğlum sen? Ya bir hayvan <laughs> buraya çıkıyorsun da bu kulübenin üstündeki bunları niye yıkarsın ya? Niye istiyorsun? Sabrımı çok zorluyorsun köpek de. Şuraya. Hayatımda bu kadar aksi bir hayvan görmedim, duymadım, bilmiyorum yani. Anasını ağlattım bunların da. Yani diyorsun ki beni orada bağla, on beş metre yirmi metre katta orada kalayım. Allah'ım yarabbim ya. Çıldırtır insanı ya. Şurada bir kiraz fidanım vardı. Bunu da ısırdı. Yedi yedi, bunu da kuruttu. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Hayattaki şansım. Ot biçme motoru bozuldu. Şöyle bir iki sıra anca yapabildim. Şimdi ne mi yapıyoruz? Şimdi eski sistem devam. Şimdi tırpanı döveceğim, ağzını incelteceğim. Ondan sonra manuel olarak devam edeceğiz. Hayattaki şansım işte bu. Bunu bilenler bilir, eskiler bilir. Ne yaptığını.
Önceden makine yoktu, hep böyleydi. Eski sisteme döndük. Bugün bayağı da işim var. Bana kolay gelsin. Bir de sabah erkenden geldim sanki köye. Yapılacak bir sürü işim var dedim. Bakalım ne kadar yapacağız. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Koç gelecek iki tane. Önceden gelmiş olanlar vardı, orijinaller. Biri gebe çıktı. Diğeri de küçük olduğu için kurbana kesemiyoruz. O yüzden bunları iade ettim. İki tane koç gelecek bugün. Onları bekliyorum ayrıca. Şu şekilde tırpan sapımıza tırpanı monte ediyoruz.
Burada çok fazla ot yok. Daha yeni biçmiştim. Ama çocuklar daha güzel oynasın diye mevcut olan otu da biçeceğim. Daha sonradan asıl biçmemiz gereken yere gideceğiz. Evet. Yeni kurbanlıklar giriş yaptı. Köpeklerle birlikte bırakacağım. üç dört saat beraber kalacaklar. Belki de bu akşam. Benim bir işim var. Şimdi gideceğim. Hem de alışıyorlar mı ne oluyor bakalım. Ne olur ne olmaz dedik. Kapalı alana aldık adamları. üç beş saat burada takılsınlar. Otları da var. Sularını da koydum, tamamdır.
Neredesin?
Kurt yavruları.
Değil ya.
Ya kurttur kurt.
Servet, servet soracaktım ki nasıl oldu?
<laughs> Kurttur kurt. Nereye gittiler? Kanka. Şşt. Muhtemelen annesi de yakınlardadır ama. Hey. Nerede, orada mı? <laughs> Manyak, gel bakayım buraya. Yok yok, bir şey olmaz. Hani nerede?
Ha buraya girdi. İkisi de. Üç tane miydi? İki tane mi?
İki taneydi.
Anası, anası manası olur da bizi kiralıyor.